Beni hastaneye götürmüyorsun diye.
Götüremem. Yapamam. Bu, bunu böyle yapmam lazım, böyle yapmam gerekiyor. Olmaz, yapamam. Yapamam. Ben bunu hak ettim. Biz bunu hak ettik.
Ne yaparsan yap. Kendini affedemeyeceksin.
Başka çarem yok.
Ben ölürsem kızıma ne olacak? O, o, o çok hasta.
Kızın bana emanet. Ne gerekiyorsa yapılacak.
Hayat hep pişmanlıklarla geçti. O, o kulübe, Güneş, bu olanlar. Bir tek hatırladığım annemin mutfakta söylediği o türkü. Başka da hiçbir şey yok. Çok üşüyorum. Anne, tut elimi.
Affet beni. Beni affet. Kızlar bana emanet. Huzurlu uyu.
Bunu yapmalısın. Yapmak zorundasın. Düşünme. Düşünme. Dik durmalısın. Sen yıkılırsan herkes yıkılır. Dik dur. Bunu halledeceğim. Sonra arkama bakmadan buradan gideceğim. Her şey unutulacak. Her şey
Öldü mü? Öldü değil mi?
öldü.
Hastaneye götürmedin değil mi?
Hastaneye giderken yolda öldü, yetiştiremedim.
Haluk ben öldürdüm bu adamı. Haluk ben bu adamı öldürdüm.
Beni dinle.
Ben bu adamı öldürdüm Haluk.
Beni dinle, beni dinle. Dinle beni.
Polise gitmemiz lazım Haluk gerçekten.
Şş, şş, hayır, hayır.
Ben böyle yaşayamam Haluk, polise gitmemiz lazım lütfen.
Hiçbir yere gidemezsin. Polise gidemeyiz, inanmazlar bize, saçmalama. Senin bir suçun yok.
Haluk ben, ben kızların yüzüne bakamam. Bunu gizleyerek yaşayamam kimseden.
Yüzüne bak.
Bu adam yıllardan beri sana neler çektirdi onu düşün. Tamam mı? Senin bir suçun yok, bir günahın yok. Eğer bir suçlu varsa o benim. Git teslim ol dersen gider olurum. İnan bunu yaparım. Ama ben yapmam gerekeni yaptım. Bizim için yaptım. İkimiz için, ailemiz için. Bu sır ölene kadar bizimle birlikte gelecek.
Ay vallahi çok hoş gözüküyor bu kızlar.
Ee, ben yaptım.
Hmm, eminim sen yapmışsındır.
Ali abi yaptı gibi sanki.
Aa, Ali? Sen mi yaptın?
Ufak bir danışmanlık hizmetim oldu diyebilirim.
İnce abla, annemlerden haberin var mı?
Yok, bilmiyorum vallahi.
Ben aradım, açmadılar.
Ha, ben konuştum telefonda. Biz gelirken haber vereceğiz dediler.
Ee, süper o zaman.
Şş, bana bak. Hayırdır, sen neyin peşindesin?
Ay, hiçbir şey. İçimden geldi yaptım.
Haluk Beyler geldiler efendim.
Oley.
Yavaş yavaş.
Anne. Tata. Ta. Tam. Elmalı turta.
Vallahi ablam yaptı, biz de yardım ettik.
Anne, anne sen iyi misin?
Morali bozuk biraz.
Ne oldu size ya?
Kötü bir gün geçirdik biz biraz, o yüzden.
Anneme ne oldu?
Bana kızgın. Tartıştık biraz. Ben gideyim bir konuşayım. Siz sabah konuşursunuz, bir dilim ayır onu. Of.
Aşkım beraber atlatacağız bunu.
Nasıl?
Kararı ben verdim. Yani sen kendini buna ikna edeceksin. Bak gördün aşağıda kızların suratlarını. Kızların sana ihtiyacı var. Hepimizin sana, herkesin sana ihtiyacı var. Başka türlü bununla baş edemezsin. Edemeyiz yani.
Kızların ihtiyacı var bana. Bakamıyorum onlara Haluk.
Ha, bakacaksın. Hayır, hayır, hayır. Bakacaksın. Bakacaksın. Ben sana unut demiyorum ki. Ben sana sadece bu durumla baş etmeye çalış diyorum. Biraz zaman geçtikten sonra her şey... Yani zaman her şeyin ilacı. Tamam mı? Ben sana bir, bir şey vereyim, daha rahat uyursun.
İstemiyorum. Uyumak istemiyorum, atamıyorum. Ben kafamdan hiçbir şey atamıyorum.
Düşünmemeye çalış. Özür dilerim. Sana bunları yaşattığım için özür dilerim.